Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun. Fenerbahçe kendi evinde Samsunspor'la berabere kaldı. Üstelik Samsunspor on kişi kalmıştı. Maç Fenerbahçe üstünlüğünde seyretse de Fenerbahçe o istediği gole bir türlü ulaşamadı ve Samsunspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Özellikle de doksan artıda Okan Koçuk'un muhteşem kurtarışıyla beraber adeta Galatasaray'a şampiyonluğu hediye etti. Jose Mourinho ise bugün kaybetmemiz imkansızdı. Kaleye şut bile atamadılar. Maçı kazanmak için gol atmanız gerekiyor. İnanılmaz pozisyonlar ürettik ve bunları kaçırmak atmaktan daha zordu diyerek konuşmasına başladı. Bugün Livakovic'in yerine kalede ben olsaydım yine gol yemezdik. Çünkü karşı taraf o kadar etkisizdi ki, evet doğru söylüyor. Samsunspor bu maçta çok etkisizdi ama doğru savunma, şans faktörlerini de işin içine katarak bu maçtan bir puan almayı başardılar. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas hakem inisiyatifini Fenerbahçe'den yana kullandı daha çok. Kırmızı kart çılgınca bir karttı benim için demiş. Doğru söylüyor. Kırmızı kartla ilgili neredeyse bütün yorumcuların söylediği tek bir şey var. Kırmızı kart tamamen adaletsiz bir kırmızı kart. Çünkü verdiği ilk sarı haksız bir sarıydı. İkinci sarı haklı olabilir ama bu ilk sarının haksız olduğu anlamına gelmiyor. Neyse, sonuç olarak aradaki puan farkı şu anda dokuz. Bakalım önümüzdeki maçlar bize neyi gösterecek? Ama on kişi kalmış Konyaspor'u yenemeyen Beşiktaş'tan da Galatasaray'ı yenmesini beklemek biraz çılgınca olur. Kendi işini kendin göremiyorsan bu sene de şampiyonluğa elveda diyeceksin gibi görünüyor. Yorumlarda buluşalım.